Of.
Ananı sattım çocuk.
This is our only chance.
V S'ye bak oğlum.
We have to take it.
Ama Godzilla siker ki Kong'u.
We need
Ne oğlum, ne gülüyorsun?
Aklıma bir espri geldi de.
<laughs> Yapma yapma.
The world needs him to stop what's coming. And this child.
Kong siker mi? Oğlum Kong neyi sikiyor?
Al işte yazdı biri. Biri yazdı.
Ne yazdı?
Punky versus. Jrox yazdı.
Jrox mu yazdı? Ha, <laughs> Punky versus. Bir şey söyleyeceğim. Abi Kong nasıl sikebilir ki yani?
Kanka.
Godzilla oğlum, manyak mısınız siz?
Oğlum T-Rex gibi kolları var Godzilla'nın. Hiçbir şey yapamaz ki o.
Kanka deli misin amına koyayım?
Godzilla böyle bir kafa kola aldı mı kanka?
Onun zaten armor'ı yeter Godzilla'nın.
Godzilla'yı?
Hiç damage yemez ki Kong'dan.
Kanka tek kafa kola biter bak.
Tabii zaten orijinalinde,
Tek kafa kola biter.
orijinalinde Kong ayağa kadar Godzilla'nın zaten.
Zaten.
Dövüşsün diye büyütmüşler yani Kong'u.
She had nowhere to go, so I made a promise to protect her.
Çıtır oldu, çıtır çıtır chat. Bir şey yok, çıtır oldu.
And I think
Ya amına koyayım be. Acaba video izliyorum ondan mı oluyor bu? Dur şimdilik dört bin. Oyuna geçince sekiz bin. Tamam mı chat?
that in some way, Kong did the same.
Ha, Kong insanların tarafında değil mi? Godzilla'yı durdurmaya çalışıyor.
Hayır. Evet.
Kanka adam gemi yok ediyor ya. Kong şaşkın. Bu ne abi?
It's Godzilla.
Uf. Bayağı punch attı ya.
These are dangerous times.
Godzilla's out there and he's hurting people and we don't know why.
There's something provoking him that we're not seeing here.
I'm of the same opinion.
The myths are real. There was a war.
Bak anladın mı kanka?
Aralarında bir savaş varmış.
I keep reaching for greatness because I'm built from it.
Who bows to who?
Nobody gonna stop me.
Kong bows to no one.
Kanka bir siktirin gidin ya. Ya bir siktirin gidin abi. O Godzilla'nın yok etmesi lazım ya King Kong'u. Öyle bir şey yok kanka, nasıl sikebilir ya?
Kanka Kong siker.
Ya var ya, bu klasik Batman mevzusuna dönecek ya. Batman'in sıfır skill'i var ama süper kahramanları dövüyor ya kanka. Ben tilt oluyorum abi.
Kong hazırlıklıysa siker.
<laughs> Bak Çimpi geldi, maymunlar kazanır yazdı. Amına koydum. Kong sempatizanları.